Bayraktar TB3 Türkiye'nin gururu olmaya devam ediyor, kısa pistli gemilere iniş ve kalkış gerçekleştiren dünyanın ilk SİHA'sı, ikinci ve üçüncü kez TCG Anadolu gemisine başarılı bir şekilde iniş ve kalkış yaptı. Bu tarihi anlar, Türkiye'nin savunma sanayindeki kabiliyetlerini bir kez daha gözler önüne serdi. Türkiye'nin insansız hava araçları deniz gücüyle buluşarak yepyeni bir dönem başlatıyor. Takipte kalın. Sırada Kaan var.